Kılıç oyunu oynuyoruz. Biz boss'la savaşacağız. Boss modunu açıyoruz. Yanımızda da C P S var. Çünkü o bizim yardımcımız. Evet. Başlayalım. O elimize yıldız geldi. Bu oyunda rastgele eşyalar geliyor. Biz öldük. Evet. Birinci tur yendik. İkinci tur. Mıknatıs geldi. En gereksiz eşya bu oyunda. Evet. Ama oyunu biz kazandık bu sefer de. Yardımcımızla birlikte. Evet, çekelim bu adamı. İkimize de yok, bana gelmiş sadece. Yok, ona da var. O, o yardımcımız gitti ama biz öldürürüz bunu diye düşündüm ama olmayacak sanki. Hop, olmadı. Evet. Ta baştan. Hop, ben şimdi onu uçururum. O biz uçuyor. Biz uçuyor. Uçma. Aslında bu kadar da uçulmazdı da. Heh, tamam oldu. Ben düşüyordum az kalsın. Bu ada en zor, tehlikeli ada. Evet, hemen yeni yok. Muz atalım. Yine bu ada gelmiş. Allah. Hayır. Olmadı. Yeniden bu adada oynayacağız. Bu adamdan da bıktım artık ya. Bir gitmedi. Oo, bir yak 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 hop. Dur dur, adam ölür şimdi. Öldürmeyelim kendimizi. Hop, şu katta duralım bu sefer de. Yes be. Yendik. Evet. Bıçak geldi. Evet. Hop. Hayır hayır hayır. Bomba çok güçlü o bomba ya. Aşağı uçurursak onu olur bir iş. Hop. Allah. Öldük. Hop, ona biraz yıldız. Hop, tamam, yendik. Geldik. Bu sefer daha sinirli bir şekilde oynuyor, oynuyor adam. Biz de tabii gücümüzü kesmiyoruz. Evet. Evet, sıkıyoruz. Evet, onu da öldürdük. Oo, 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 tamam. Tamam. Allah, hayır, ikimiz de yanmasaydık. Evet, bana fena geldi. Fazla da bir işe yaramaz. Ama genelde de işe yarar. Oo, oo, çok ya. Öleceğiz. Öldük zaten. Yenemezsek videomuzun sonuna geleceğiz. Hop. Ona sıktık. O bize duvar yaptı. Ama biz ona her türlü sıkıyoruz.
Vurdum. Silahın şarjörü de çok uzağa gidiyormuş. Oo. Böyle. Üçlü vuruş. Bunu ben halledeceğim. Ama çok da güçlü, büyük olduğu için canı da büyük. Hem onda iki eşya var ama bizim de yardımcımız var. Onun yardımcısı var yok. Oo, beni aldı, ölmedik, tamam yendik. Geldik bu adama. Hop muz. Gelsin, ayağa kaydı. Hop. Oo hayır hayır. Hayır be. Ben videomuzun sonuna geldik. Siz de abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.